Kanal S'de Sevtap Sağlam'ın sunduğu Günaydın Samsun programının konuğu olan Muhtar Kemal Kindan, Kökçüoğlu Mahallesi'nde yaşadıkları sıkıntıları dile getirdi. Yıllardır mahallelerine doğalgazın gelmesini beklediklerini dile getiren Kindan şunları söyledi.
Ya otobüs geçmez mi ya Allah aşkına? Bir tane otobüs geçiyor, bir saat, 1,5 saat sonra bir otobüs daha geçiyor. Yollarımız bozuk. Düzen yok. Yani bir hizmet istesen yine söylüyorlar ki ya orası yıkılacak. Bilmem. Abi ver hizmetini. Ver insanların hizmetini. Yıkıldığı zaman yıkılsın.
Evet.
Yıkacaksan yıkın, yıkmayacaksan insanların doğal gazını verin kardeşim. Yazık bu insanlara. Ya bizim insanımız bunlar ya. Ya bizim Türk insanımız bunlar. Yani insanlarımıza bu kadar çile çektirmenin alemi yok ya. Ben bakanlarımla da toplantı yaptım. Ankara'ya da gittim. Her tarafa gittim ben. Ama ona rağmen bir adım yol gidemedik.
Ona rağmen hiçbir adım atılmadı mı sizin?
Bir adım, inanın yani. Ya bir arpa boyu yol gidilmez derler ya. Abi bu insanları üzmeyelim ya. Ya yıkalım, ya insanların doğal gazını verelim. Ha sonra yıkılacak. Abi yıkılsın. İnsanlar en azından bir sene mi, 5 sene mi, 10 sene mi rahat etsinler ya.
Bir market bile artık yok.
Hiçbir şey yok. Yok, hiçbir şey yok. Ne bir bak fırınımız yok bulvar üstünde. Ekmek ben iyi ki hatırlattınız bunu. Ben burada ekmek konteyneri istedim. Hala ekmek konteyneri gelmedi. En azından dedik ekmek konteyneri gelsin. Hala uğraşıyoruz gelmesi için. Hala ekmek konteyneri gelmedi ya. Şimdi önüne niye olmasın? Hangi yüzyılda yaşıyoruz ya? Hani çok mu şey istiyoruz? Ben bunu çözemiyorum yani. Buna bir çözüm getirsinler lütfen.